Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 8-14 Nisan arasında sevgili aslanları neler bekliyor? Klasik 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Ay kartı direkt güçlü arkan, iyi haberdir. Fakat bazı konular hakkında bu dönemde kararsız kalabileceğinizi, çünkü ay kartı şöyle söyleyeyim size, net görüntüyü değil dumanlı, bulanık görüntüyü sembolize eder. Aynı zamanda da Mart ayı. Mart ayını sembolize eder Kabala'da sevgili aslanlar. Ve ne diyebiliriz? Bu dönem bir hamile haberi alabilirsiniz veya eğer sizin çocuk planınız varsa bu dönem hamile olduğunuzu öğrenebilirsiniz. Bu dönem birazcık özgüven eksikliği, negatifte özgüven eksikliğini sembolize eder aynı zamanda ve herkesin düşüncesine saygım var sevgili aslanlar. Negatifte bir de kimi insan inanır, kimi insan inanmaz, büyüyü sembolize eder bu kart. Bu dönem gizli bir takım şeylerin gün yüzüne çıkacağını da aynı zamanda sembolize eder. Ne diyebiliriz? Ve bu dönem bir takım olaylara karşı çok fazla acele etmemeniz gerektiğini, özellikle karar konusunda bir adım geriye çıkıp daha geniş bir açıdan olayları takip etmeniz gerektiğini sembolize eder. Hadi in bakalım. İkinci kartımız. İkinci kartımızda kupaların dörtlüsü. Kupaların dörtlüsü de der ki, uyarı kartıdır aslında bir nevi. Der ki bak, olanakların var. Sevgili aslan, olanakların var. Bak bu yetmemiş sana. Evren diyor senin gözüne sokmuş artık. Al bak bari bunu gör sevgili aslan diye. Ama sen böyle kafanı eğmişsin diyor. Bakıyorsun diyor aşağıya. Kafanı lütfen kaldır diyor bu dönem. Olanak var, sen istemiyorsun sevgili aslan diyor. Hadi in bakalım son kartımız sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, kafanızı kesinlikle ve kesinlikle kaldırmalısınız. Neden? En uğurlu kart, yani tarotaki güçlü arkan ve iki tane güçlü arkan çıktı sizin için. Kaderin çarkı. Kaderin çarkı Kabala'da da çok önemlidir. Neden? Çünkü İbranice işte Tora, Orat, Rota, Ator gibi isimleri sembolize eder. Bu da bizdeki Müslümanlıkta Esmaül Hüsna gibi Allah'ın güzel isimleri. Fakat bu isimler bazı Kabala tarologları tarafından çok daha üstün görülür diğer isimlerden. O yüzden de bazı Yahudilerce bu Kabala tarologlarının bu düşünceleri sevilmez ve dışlanırlar. Yani Yahudilikten aforoz edilmiş gözüyle bakılır bu kişilere. Normalde buna 4 altın orden denir. Yani 4 altın grup gibi bir topluluk ve bunların aslında masonluğun temellerini attığı ve Gül ve Haç eğer yanılmıyorsam grubunun da temelleri attığı konusunda konuşulur. Ama kesin bir yerde yazılan bir şey de yoktur. Öyle de söyleyeyim. Der ki her yöne değişiklik. Eğer iltica ile alakalı planlarım varsa iltica. Her şey böyle pürüzsüz geçer gider. Veyahut da yeni iş, terfi, yurt dışı, tatil, hamilelik, bebek, hamilelik, bebek aynı şey zaten. Evlilik, evliliği sembolize eder aynı zamanda fakat kupaların dörtlüsüyle ve ay kartıyla birleştirdiğimiz zaman işte uyarıları dinlemen lazım diyor. Güzel bir yöne değişiklik için. Çünkü diyor ki bu kart doğru zamanda doğru yerde bulunma, doğru insanla tanışmayı sembolize eder aynı zamanda. Yani atıyorum olanak var. Arkadaşınız sizi bir yere davet etti. Yani tanıtım gecesidir veya bir toplantı tarzı bir şey olacaktır ve sizi de çağırmıştır. Siz üşengeçlik yapmışsınızdır, demişsinizdir. Ya o şimdi kim gidecek oraya falan. Gitmelisiniz. Ve o gün hangi yönü istiyorsanız o yönden, yani kalbiniz size o yön, o gün farklı bir yönü kullanmanız gerekli kesinlikle. Her zaman kullandığınız yönü değil. Ve bakın batıyı sembolize eder Kabala'da. Zaten not almıştım kendime. Ve perşembe gününü sembolize eder. Özellikle perşembe günlerine dikkat etmeniz gerektiğini şans konusunda. Yani ne bileyim perşembe günü gidip loto oynayabilirsiniz mesela. Kazanırsanız bana yollarsınız biraz. Evet sevgili aslanlar, sizler için 8-14 Nisan arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Nisan ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımdaki yeniliklerden de haberdar olmak içinse ne yapıyoruz? Bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir de o çanı, yani bildirimler dediğimiz o çan işte tın tın tın. Yani açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.